Herkese selam arkadaşlar. Şu anda Pera Roleplay'deyiz. Yanımızda sunucunun sahipleri ve developer'ımız bulunuyor. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk Aksel, sen de hoş geldin.
Bulduk kanka, sen de hoş geldin.
Ben de hoş buldum. İsterseniz Pera Roleplay'in konseptinden bizlere bahsedin. Öyle videomuza başlayalım.
Sunucumuz medium, global ama İstanbul'da geçen bir konsepte sahip. Medium ekonomi. Sunucumuz her türlü global olarak her rolü yapılabilmekte. Şu anlık söyleyeceklerim bu kadar.
Her türlü isimle sunucuya girebilirsiniz ve her türlü zenci çete rolünü yapabilirsiniz sanırım.
Evet, doğrudur.
Evet, o zaman isterseniz arkadaki araçların olayından bahsedin. Zaten çekiliş olduğunu sanırım biliyoruz.
Arkadaki araçlarımız çekilişte verilecek. Açıldığı zaman çekilişe katılan, sadece Aksel özel çekilişe katılan arkadaşlarımıza bu arkadaki 3 araçtan bir tanesi sıra sıra çıkan arkadaşlara verilecek. Sadece dediğim gibi Aksel özel bu.
Evet, teşekkür ediyorum. Arkadaşlar sizler de benden gittikten sonra sunucunun Discord adresi videonun açıklama kısmında mevcut. Sunucunun Discord'unda çekiliş odaları olacak. Oradan katılabilirsiniz arkadaşlar bu güzel arabaların çekilişlerine. Öyle söyleyeyim size. Ek olarak o zaman artık sistemlere geçelim isterseniz. F1 paneline bastığımız zaman burada bizi bir dashboard karşılıyor. Güzel bir dashboard var burada. Sağ tarafta bilgilerinizi görebiliyorsunuz. Orta kısımda birlik paneliniz var. Sol tarafta marketiniz var ve alt tarafta da bir envanter karşılıyor bizi. Ve gayet hoş bir arayüze sahip. Dashboard kısmında ek olarak envanter kısmı var. Envanteri görüyorsunuz. Gayet hoş bir modellemeye sahip burada. I tuşuyla tekrar kapatabiliriz. Ek olarak birlik kısmı var. Burada birlik başvurusu yaparak birliğinizi oluşturabiliyormuşsunuz. Şu anda Faction'dayız. Burada evet çok güzel bir arayüz karşıladı gerçekten. Burada birliğe ait araçlar gözüküyor. 37 tane araba varmış. Zaten burası Los Santos Polis Departmanı. Oyuncular kısmına girerseniz burada bütün üyeleri görüyorsunuz. Rütbeler kısmı burada ayarlanmış şekilde, şurada maaşlar gözüküyor falan derken panel gerçekten çok hoş olmuş. Notlar falan tabi ayarlanacak şekilde. Ek olarak şurada bir üye davet muhabbeti var.
Evet.
Burada IC isim veya ID ile davet edebiliyor musunuz? Elinize sağlık. Güzel bir panel olmuş. F4 kısmında da bizi karşılayan bir arayüz kısmı var. İsterseniz name tagınızı şu şekilde yazılı veya barlı yapabiliyorsunuz. Ben yazılıyı tercih ediyorum. Modern 1, Modern 2, Samp veya Pera Main kullanabilirsiniz. Bence bu çok hoş bu arada. Piodo'yu da ayarlayabilirsiniz. Araca bindikten sonra fontunuzu bile ayarlayabiliyormuşsunuz. Gerçekten çok güzel, kaliteli. Roboto'yu seçelim abi. F7'de demin el sallama hareketleri falan yaptığımız arayüz var. Buradan isterseniz şu şekilde el sallayabilirsiniz.
Burada biraz da böyle FiveM tarzı, hani sunucumuza bir FiveM kalitesi olsun istedik. Hani insanlarımız böyle chatten yeni başlayan arkadaşlarımız oluyor, şeyler oluyor. Hani onlar belki kodlara hakim değildir, nasıl dans edecek, ne nasıl edebilecek. Ama onlara biraz da kolaylık, avantaj sağlamak istedik onlarla ilgili.
Evet, gayet mantıklı bu arada. Havada yürüyüş falan seçebiliyorsunuz böyle. F10 kısmında karakter değiştirme ayarlar ve slash market yine burada bizi karşılıyor. Ayarlara girerseniz yine gördüğünüz gibi F4 paneline döndürüyor bizi. F11 map'imiz de bu şekilde. Map benim zaten sunucuya ilk girdiğimde hoşuma gitmişti. Burada bizim kiraladığımız araba gözüküyor.
Yakınlaştırdığınız zaman da şehirlerin isimleri gözükmeye başlıyor bu sefer de yakınlaştırmadan.
Evet, map'in %100'ü kullanılmış. Gördüğünüz gibi en uç köşeye bile Kilyos eklenmiş. Gördüğünüz gibi.
Amacımız her yerde bir şekilde rollerin dönmesi. Tek bir şehirde rol dönmesine yana değiliz. Her şekilde her yerde rolün dönmesini istiyoruz açıkçası.
Evet, muhabbet güzel. Elinize sağlık. O zaman sistemlere geçelim.
Arkadaşlarımız tam olarak şu an benim bulunduğum bölgede sunucumuza doğumunu yapacak. Olduktan sonra hani buradan yürüyerek, koşarak ya da rapor atarak değil, buraya gelip araç kiralayarak onlara verdiğimiz bakiye ile beraber araçları kiralayıp 1 saatlik gibi bir hakları var. Sunucuda istediği mesleklere gidebilirler, istediği işleri yapabilirler ya da rol ortamlarına gidip bir göz atabilirler. Onun için bu araç kiralama sistemini kurduk direkt buraya doğdukları yere.
Evet, şu zaten benim demin kiraladığım motordu.
Bir de
O yüzden ben kiralayamadım ama siz kiralayabilirsiniz.
ekstra olarak onun dışında da sistemlerin çoğu zaten bizim tarafımızdan yapılmakta. Seni buraya çekeyim Aksel. Banka sistemimizi şimdi tanıtalım. Şöyle şu interior'un içine girdiğin zaman Aksel, şöyle geliyorsun içine.
Evet, burada bizi bir eleman karşılıyor.
Alta bastığında bir göz ikonu çıkıyor. Göz ikonuna tıkladığında panelde bir şey açılıyor.
Oo evet. Burası IBAN ana hesap muhabbeti var.
Yatır, transfer.
Mesela buradan o bir ikinci hesaba da geçebiliyormuşuz sanırım.
Evet.
Tabii ki de yeni hesap, yeni kart oluşturabiliyorsun. Yeni kartı topluluk olarak kullanabiliyorsun. Şimdi sana şöyle göstereyim. Senden bir ricam var. Buradan yatıra geçer misin bir? Yatırdan 1000 doların varsa 1000 dolar yatırır mısın?
Tamam, 1000 yatırdım. Bir 1000 daha yatırıyorum.
Transfer kısmına şimdi ben sana bir IBAN'ımı vereceğim. IBAN'ımı verdikten sonra şöyle PM'den atıyorum.
At bakayım, ben de şuradan kopyalayayım.
Oradan yatır kısmına IBAN'ı kopyalayamıyorsun bu arada, bilgin olsun. Yazmak zorundasın.
Öyle mi yapıyoruz? Tamam. O zaman bunu şey yapalım. Ha şöyle TR ile yazıyoruz değil mi? TR 000 22 630 yazdım.
Evet. Aynen öyle. Ondan sonra miktarı bir girer misin üst tarafa? Bir de quick transfer kısmına bir kere tıkla.
Bir de oyuncu adı girin yazıyor.
Oyuncu adına da benim adımı yazabilirsin. Mesela burada direkt hızlı transferlere kaydedilecek. Bir kere gönderdiğinde sürekli gelip oradan gönderebileceksin. Mesela oraya Python test yazlar.
PY kaydet dedim.
Ve yukarıda iPhone mantığında hızlı transfer mantığı isim ve soyadının baş harflerini aldı. Ve gönderdikten sonra
Evet. Sonra da son işlemlerde zaten yazıyor transfer.
aynen.
Bir daha göndermeye çalışırsak direkt şöyle tıklayıp şey yapabiliyoruz abi.
Sonra senden
Muhabbet bu yani, gördüğünüz gibi.
şifreni girer misin 4 haneli bir şifreni gir. Ardından buradan çıkmadan önce şunu da göstereyim. Ana hesabın üstüne tıkladığında burada da yine işlemlerin gözüküyor.
Evet.
Hesaplar kısmında.
Evet doğru.
Ardından buradan oradan kart ekle kısmı var. Kart ekle kısmında paylaşımlı yapar mısın?
Kart ekle kısmı dedim.
Paylaşımlı, onun üstüne tıkla paylaşımlı. Hesap adını gir diyorsun.
Paylaşımla hesap adını şöyle TK2 yapalım. Oluştur diyelim.
Senin şu an seviyen yetmediğinden dolayı sen paylaşımlı hesap oluşturamıyorsun.
Evet, büyük ihtimalle öyle oldu.
Böyle bir konumuz da var. Seviyen 5 level üstü paylaşımlı hesap oluşturabiliyorsun. Oradaki mantık da şu şekilde. Kartına birden fazla kişi ekleyip işte yetki verebiliyorsun. Para çekme yetkisi, para yatırma, işte üye çıkartma gibi gibi mevzular. Ardından dışarı gelir misin? Şöyle dışarı gel.
Bu muhabbet güzelmiş bu arada, elinize sağlık.
Burada bir ATM sistemimiz var. ATM sisteminden sol tıkla yapabilirsin. Sonra F ile de açabilirsin.
Hmm.
Oradaki tuşlara tıklayarak mouse'la da şifreni girebilirsin. Ya da klavyeyle de girebilirsin.
Demin koyduğum, aynen demin koyduğum şifreyi girdim. Çok
Ve para çek, para yatır. Bu kadar sade bir panelli bu ATM.
çok çok temiz muhabbet burası. 2100 lira çektim abi gördüğünüz gibi.
Onun dışında
Eyvallah. Bir daha girelim. 0 Şuraya girdik. Evet, gördüğünüz gibi bakiye güncellendi. Güzel. Elinize sağlık.
Sana bir modifiye sistemimizi göstereceğim.
Bir de güzel bir arabanızı alırım o zaman.
Aynen öyle. Bir stats yazar mısın? Bana araç ID'ni söyler misin?
527. Evet, araca bindik kardeşim. Şimdi buradan şuraya güzel sevilen muhabbetlerden birisi. Görünüş, ekstralar ve renk olarak 3'e ayrılıyor. Verim de varmış bu arada. 4'e ayrılıyor. Verim kısmına girerseniz motor, turbo, nitro veya lastik. Burada evet gümüş paket, bronz paket falan. Turbo kısmına girerseniz yine güzel muhabbetler var. Nitroyu arttıralım kardeşim şöyle. Şurada da bir bar doluyor gördüğünüz gibi.
Sistemlerimizin çoğu oyuncularımızın böyle hani sıkılmadan oynayabileceği, uğraş verebileceği şekilde ayarlattırmaya çalıştık. Yani Python dostumuzla beraber burada oyuncularımıza önem verdik. Hani en çok neler istenir, neler yapılır, neler önemsenir. Bunlarla ilgili bir şeylerle konuştuk, düşündük.
Evet, bu arada sistem de çok hoş. Bunun için de elinize sağlık. Abi ben fazla şey yapamadım, inceleyemedim ama.
Aracın önemi yok. Herhangi bir aracın istediğiniz gibi modifiye edebiliyorsunuz.
Evet.
Şimdi Aksel seni tekrardan bir yere çekiyorum ve
MDC yazdım. Vay.
karşına çıkan panel bazı kısımlarda beta kısmı olarak bu şekilde bazı kısımlar boş kalabilir. Çünkü beta kısmında olan bir sistem. Zaten cuma günü açılışta bunların sistemlerin hepsini tertemiz bir şekilde çalışıyor bir şekilde göreceksin. Menü kısmında göz at, ceza yaz gibi gibi mevzular çok var. Hızlı ceza geçmişi falan, vatandaş listesi seç falan. Onların hepsini bir inceler misin? Olmayan kısımlar araçlar, evler, raporlar.
Evet, CCTV zaten biliyorsunuz bölgeleri izleme için bir kamera muhabbeti. Kayıtlara girersek şu anlık boş. Sohbet gene bu sanırım muhabbet edebileceğiniz bir sohbet var.
Sohbet şöyle bir yazalım istiyorsan. Şöyle ben bir yazayım sana. Sağ yazayım.
Burada da polislerin kendi aralarında goy goy yapması için bir sohbet var. Ek olarak cezalar kısmında ceza yaz derseniz burada isim seçin diyor. Bir oyuncu ismi seçiyoruz kardeşim gördüğünüz gibi. Sonra ceza hakkında detay verin. Mesela bu adam ne yaptı? Far ihlali. Aynen. Şu an direkt kendi olduğumuz bölgeyi gösteriyormuş burada. Ceza yazan memur falan. Aynen. Sistem bu şekilde.
Şu şekilde. Aynen ESC basarak da kapatabilirsin.
Galerimize geldik. Konuş dedik ve açtık.
Böyle tıklayarak mouse'un sol tıkıyla tümü kısmında ya da hani herhangi bir yerde sol tıkına basılı tutup sol tarafa kaydırarak seçimler arasında değişiklik yapabilirsin.
Güzel bir panel var. İsterseniz test edip satın da alabiliyorsunuz.
Şimdi buradaki şöyle de bir başlayayım. Hani arkadaşlar buradaki araçları şey görebilir. Buradaki daha tam olarak açılış yerinde değil. Bu şu an tam olarak beta kısmında olan şeyler. Hani buradaki modlar, araçların hepsi zaten tek tek eklenecek. Hani bizim buradaki amacımız sadece sistemlerimizi gösterebilmek. Mesela test eti ve satın alığı falan. Her şeyi burada aktif olarak kullanabilecek arkadaşlarımız.
Aynen.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda bu aracı test ediyoruz. Araç modları eklenecek diye duyum aldık zaten. Araç modları eklenince siz zaten araç modlarının eklendiği kısımda sunucuda olursunuz. Yani siz bu modsuz paneli değil de daha çok modlu paneli göreceksinizdir. Sıkıntı yok o konuda.
Evet, sadece ana temeli bu.
Evet. Chat sistemi de bu arada FiveM'sel bir chat sistemi var. Hoş böyle yani.
Onun dışında da seni şöyle hemen LSPD Dati için çekiyorum buraya.
Burada datı yazın diyor.
Şöyle
Datı yazdım.
slash dati yazdığında bir silah ön izleme var. Skin'e tıkladığında skinleri şey yapabiliyorsun. Buralarda yine tekrardan ayarlanacak, düzenlenecek kısımlar.
Burada seçim yapıyorsunuz ve üzerimde şu an polis skin olduğunu düşünürseniz bu kadar basit, hemen skinlenebiliyorsunuz kardeşim. Güzel bir sistem var.
Aynen öyle.
Rütbelerine göre, alması silahlara göre onlar belirlenecek. İstediği şekilde armor'u doldurup silahını alıp skinini seçip oynayabilecek istediği şekilde.
Evet, gayet güzel. Ek olarak Speedo falan da zaten şu an motordayım.
Bir de şöyle Axel, ben senin yanına bir goat atıyorum ve sana bir sistemi şey yapacağım.
Gayet güzel görünüyor.
Böyle aşağı iner misin? Diyelim ki sen bir role girdin. Ben sana şu şekilde slash rehin al dediğimde şu şekilde ben seni rehin alarak rollerimde daha aktif bir şekilde kullanabilirim.
Birebir beraber yürüyoruz sen, yani sen kontrol ediyorsun.
Aynen, aynen ben seni kontrol ediyorum.
Güzel muhabbet bu arada.
Mesela bir soygun rolü oldu.
Sos.
Rehin al yaptığı zaman normal direkt böyle daha ciddi bir şekilde rollerde rehin alıp yapabiliyorsun.
Bir de sol tıkla yaptığımda direkt seni öldürüyor.
Evet, çok çok saran roller döner bu arada buraya muhabbetiyle.
Bir de senden bir ricam var. Slash TKM yazar mısın?
TKM yazdım şu anda. Oo, taş kağıt makas oynuyoruz.
Aynen bu şekilde taş kağıt makas oynuyorsun.
Bir daha atsana.
Hadi bir daha.
Hop, eyvallah.
Ben seni yendim bu sefer.
<laughs> Eyvallah. Belki orada mesela bir animasyon eklenirse böyle taş hani şeye makasa falan vuruyor ya. Tabii çok çok kafa karıştırır ama güzel olur yani.
Evet.
İnşallah istediğiniz yerlere gelirsiniz. Sunucu çok başarılı olmuş. Arkadaşlar tekrar hatırlatma yapayım. Discord IP varsa web sitesine kadar bütün bilgiler sunucunun videomuz açıklama kısmında mevcut. Sizler de gelmeyi unutmayın diyorum. Bu şekilde sizler de sunucuya gelmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.